Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yufkacılarda satılan hazır böreklik yufkanın birebir aynısını evde tavada pişirerek hazırladım. Tavası olan herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Üstelik buzlukta aylarca saklayabilirsiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine altı su bardağı elenmiş unumu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim ve unumu karıştırıyorum. Daha sonra ortasını çukurlaştırarak yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağ yufkalarımızın daha ipeksi bir görüntüde olmasını sağlayacak. Suyumu da unumun üzerine kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda altı su bardağı una iki su bardağı su kullandım. Sizler dilerseniz malzemelerinizi artırarak da daha fazla yufkalar elde edebilirsiniz. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra bu şekilde yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğuruyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız yufkalarınız o kadar kolay açılacaktır. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı su miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen hamurunuzu yoğururken suyunuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Yoğurmuş olduğum hamurumu oda sıcaklığında yarım saat beklettim. Bekleyen hamurun kıvamı daha elastik, daha özlü bir hamur haline geldi. Şimdi tezgahımın üzerine biraz un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Rulo şeklinde uzatarak eşit parçalar halinde kesiyorum. Bezelerimi pişireceğim tavanın büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Ben yufkalarımı otuz iki santimlik bir tava içerisinde pişireceğim. Sizlerin de mutlaka bezelerinizin büyüklüğünü yufkalarınızı pişireceğiniz tavanın boyutuna göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Ben toplamda yirmi dört tane beze hazırladım. Bezelerimin hepsini tahtama dizdim. Altını da üstünü de güzelce unluyorum. Birbirlerine yapışmaması için ve bezelerin üzerinin kurumaması için temiz bir poşetle kapatıyorum.
Daha sonra kenara alıyorum. Ve bezelerimi açmak için bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı un ve bir su bardağı nişastayı eledim. Nişastayı yufkalarımın kolay açılması için ekledim. İlk yapmış olduğum bezemi alarak açmaya başlıyorum. Yufkaların ilk aşamasında unu bolca kullanıyorum ve yufkamı biraz büyüttükten sonra üzerindeki fazla unları silkeliyorum. Ben yufkalarımı ikişerli olarak açmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz tek tek de açabilirsiniz. Bezemin bir tanesini tatlı tabağı büyüklüğünde açtım ve üzerine bolca un ve nişasta karışımımdan ekledim. Diğer bezemi de aynı büyüklükte açtıktan sonra ilk açmış olduğum bezenin üzerine aldım ve iki tane bezeyi aynı anda açıyorum. İnanın bu yöntem çok pratik oluyor. Bu yöntem size zor gelirse tek tek de açabilirsiniz. Ama mutlaka bu yöntemi de denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok pratik oluyor. Gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde iki tane yufkayı açtım ve kenara aldım. Sizler de eğer benim yaptığım gibi iki tane yufkayı aynı anda açmayı düşünürseniz yufkaların birbirine yapışmaması için aralarına bol miktarda un serpiştirmeniz gerekiyor. Sizlerin görmesi için bu yufkamı da tek olarak açtım. Hamurum o kadar güzel yoğruldu ve o kadar elastik oldu ki görmüş olduğunuz gibi yufkalarım kısa süre içerisinde açılıyor. Kalan bezelerimi de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. on tane yufkayı açtıktan sonra tavada pişireceğim. Daha sonra da kalan yufkalarımı açarak pişirmeye devam edeceğim. on tane yufkamı açtıktan sonra tavamı ısınması için orta ateşte açmıştım. Önceden ısıtmış olduğum tavama ilk yufkamı aldım. on saniye kadar bir tarafını pişirdikten sonra diğer tarafını çevirdim ve açmış olduğum ikinci yufkamı da ilk yufkamın üzerine yerleştiriyorum. İkinci yufkamı da ters çeviriyorum ve bütün yufkalarımı üst üste koyarak tek seferde aynı anda on tane yufkayı pişiriyorum. Ben yufkalarımı onarlı olarak tek seferde pişirmeyi tercih ettim. Dilerseniz sizler pişirmekte zorlanırsanız yufkalarınızı tek tek de pişirebilirsiniz. Yufkalarım pişerken sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, benim için ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz.
Hızlı bir şekilde yufkaları pişirmeye devam ediyorum. İnanın çok kısa süre içerisinde yufkalar pişiyor. Yufkaları bu şekilde çevirdikten sonra sadece on saniye bekletiyorum ve diğer yufkamı da üzerine koyarak tekrar çeviriyorum. Bütün yufkalarımı açıp pişirdikten sonra böyle bir sofra bezinin içerisine yerleştirdim. Şimdi yufkalarımı birbirinden ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla birbirinden ayrılıyor. Üstelik daha şimdiden yumuşacık bir kıvamda. Daha sonra yufkalarımızı suyun içerisine batırıp çıkardığımızda daha da yumuşacık olacaklar. Yufkaların hepsini birbirinden ayırdıktan sonra böyle bir kabın içerisine su doldurdum. Yufkaları suyun içerisine sadece batırıp çıkartıyorum. Kesinlikle suyun içerisinde bekletmiyorum. Daha sonra da sofra bezinin üzerine seriyorum. Yufkaları sofra bezinin üzerine serdikten sonra sadece iki üç dakika bekleteceğim. Suyunu çektikten sonra da üst üste katlayacağım. İnanın hazır satılan yufkalardan çok daha lezzetli, tazecik, incecik, muhteşem yufkalar oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde sizlerin de bir daha vazgeçemeyeceği favori tarifler arasında olacaktır. Yufkaların hepsini suyun içerisine batırıp çıkardıktan sonra sofra bezinin üzerine serdim. Sadece iki üç dakika kurumalarını bekledim. Daha sonra bu şekilde üst üste katladım. Yufkaların hepsini üst üste katladıktan sonra ikinci kez bu şekilde tekrar katlıyorum. Yufkaların birbirine yapışmaması için mutlaka sizlerin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yufkaların ne kadar incecik olduğunu, ne kadar yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Bilmiyorum ekrana ne kadar yansıtabiliyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Bu tarifi herkes ama herkes mutlaka denemeli. Bu yufkalardan bol bol hazırlayıp buzluğunuza kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman istediğiniz böreği yapabilirsiniz. Bir tülbent gibi incecik oldu yufkalarımız. Hazırladığım yufkaları katlayarak buzluk için hazırlıyorum. Bu şekilde katlayarak buzdolabı poşetine koyup buzluğunuzda uzun süre saklayabilirsiniz. Bu yufkalardan istediğiniz böreği yapın. Ani misafir geldiğinde isterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz de çocuğunuzun beslenmesine istediğiniz böreği hazırlayın.
Hemen yufkaları hızlı bir şekilde sardıktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine aldım. Bu şekilde buzluğuma kaldıracağım. Kesinlikle hazır yufka almanıza gerek yok. Üstelik hazır yufkadan çok daha lezzetli oluyor. Sizlerin aklında hiçbir soru işareti kalmaması için hemen yufkalarımdan bir tanesini hazırlıyorum. Yufkalarımın bir tanesini tezgahımın üzerine serdim ve yufkanın üzerine sıvı yağ ile yağladım. Daha sonra üzerine ikinci yufkamı seriyorum. İkinci yufkamı da aynı şekilde yağlıyorum ve yufkaların orta kısmına peynir yerleştiriyorum. Ben hızlıca bu şekilde börek yapmayı tercih ettim. Sizler bu yufkalarla dilediğiniz böreği hazırlayabilirsiniz. Yufkanın ortasına peyniri yerleştirdikten sonra kenarlarından içe doğru katlıyorum ve artık katmer böreğim hazır. Böreklerimi hızlı bir şekilde tavamda pişirdim. İnanın incecik, çıtır çıtır oldular. Şimdi dokusunu sizlere yakından göstereceğim. Ben böreklerimi yaparken annemin köyden göndermiş olduğu lor peynirinden kullandım. İnanın peynir kaşar gibi eridi. Böreklerim çıtır çıtır çok güzel oldu. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.